Herkese merhabalar. İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle cadılık nedir? Cadılık nedir? Perilik nedir? Ne amaçla kullanılır? Nasıl yapılır? Nasıl öğrenilir? O tür konular konuşacağız ve sadece kitapsız. Daha sonra okumanız gereken kitapları vesaire her şeyi anlatacağım. Yarın olmazsa sizinle eşyalarımı göstereceğim. Umarım ki beğenirsiniz. Şimdi odamın balkonunu açalım. Eminim ki siz de zevk alacaksınızdır. Yani ben çünkü bu videoları çekerken karşımda biri varmış gibi konuşuyorum. Ve bundan da ben inanılmaz zevk alıyorum. Umarım siz de alıyorsunuzdur. Şöyle bir dakika. İlk önce şöyle biraz gelelim. Işık buraya gelsin. İlk önce tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle cadılık perilik nedir, nasıl yapılır, nasıl öğrenilir, nelerle başlanmalı? Bir sürü konular yapacağız. Neredeyse yarım saat bir süreç. İlk önce size okumanız gereken kitapları söyleyeceğim. İlk okumanız kitap, yani gereken kitap bence Cadılık Zanaatı kitap var. Dün göstermiştim videomda. Onu uygularsanız çok sevinirim. Çünkü bu size öğretecek olan tek kitap. Cadılığı, periliği öğretecek. Bu kadar detaylı yazarın 22 senesini almış bir tek bir kitap ve çok güzel 280 liradan 80 liraya düşmüş bir kitap. Bence hemen alınız. Ben kendi yazarından aldım. Çok memnunum. Ajandası var. Ajandasını da alabilirsiniz. Neyse. Şimdi ben bunları geçtim. İlk önce ne yapıyoruz biliyorsunuz. Tütsü yakıyoruz. Onlar güzel kokuya gelirler. Güzel şeyler yaparlar. Şimdi hemen tütsümü yakıyorum. Mesela burada benim aynam var. Aynam diyor. Böyle güzel aslında, böyle yapıp konuşabiliriz. Şimdi tütsümü yakacağım. Bakın. Böğürtlen. Böyle yapıyorum. <laughs> Böğürtlen kokuyor.
Şöyle şey duman geliyor ama değil mi telefona zararlı. Ve ilk önce evet, siz bir kitap okumanız gerekiyor. Bu kitap cadılık zanaat olur, zanaat olur, cadılık perilik kitapları oluyor biliyorsunuz. Onlardan olur, hiç fark etmez ama elbet elinizde cadılık ve perilikle alakalı bir kitap olmalı. Daha sonra dünya evrenleri çıkacak karşınıza. Ataları bilmeniz gerekiyor. Gabriel, işte tanrıçalar, tanrılar, onları bilmeniz gerekiyor. Daha sonrasında ise şimdi ilk ben bölümlerden başlayayım sizin karşınıza. Bölümler olarak cadılık ve perilik olarak iki bölüme ayrılacak. Siz şimdi sıra sıra gideyim. Perilik seçerseniz mutluluğu, işte mutluluğu, hani bolluğu, ondan sonra güzelliği seçersiniz. Hayatınızda hep güzel şeyler olur. Hep böyle iyi şeyler olur. Bu perilik biliyorsunuz iyi şeyler yapmak demektir. Kötülük yaparsınız. Mesela ben bunu diyorum öldüreyim büyüyle. O zaman siz o perilikten men edilirsiniz. Bunları zaten yapmanızı ben kendim önermiyorum. Ben bir hani cadı olarak kendimi artık cadı olarak görüyorum. Kesinlikle önermiyorum. Yapmayın. Ne yapın biliyor musunuz? Ritüeller yapın kendinizce. Mesela nasıl göstereyim? Şöyle bir tane çayım var. Mutluluk. Şöyle dur şey diyeyim. Mesela benim hep ritüellerim oluyor. Mesela şöyle bir mum ritüeli. Şey bir tane daha vardı. Şöyle papatya ritüeli falan filan yapabilirsiniz. Bunları kendiniz için yapabilirsiniz. Ama yapmadan önce periliği anlatıyorum şu an. Kesinlikle yanlış bir bilgiye ulaşmayın. Mesela yapıyorsunuz ya o bitkinin hani mesela papatya atıyorum kötülüğü getirir. Aslında papatya mutluluğu getirir. Papatya mutluluğu, zencefil işte bolluğu getirir atıyorum. O ne oluyor? Mutluluk oluyor, bolluk oluyor yani. O bir hani şöyle yaparsak onun ismini mutluluk ritüeli koyabiliriz. Veya bolluk veya para veya aşk ritüeli koyabiliriz. O ritüeli ne yapıyoruz? Başkası için yapmıyoruz. Biz bu ritüeli kendimiz için, kendi bolluğumuz, kendi iyiliğimiz, ondan sonra kendi aşk ritüelimiz, kendimiz yapıyorum. Yani ben korkutulacaksam, bana bir şey olacaksa o karşı tarafa olmuyor. Maalesef ki bana oluyor. Ama şimdi işte cadılık böyle, perilik böyle bir şey. Perilik mutluluk. Gabriel, işte Azrail, ondan sonra Ariel gibi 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 meleklerden oluşan periler oluyor. Ondan sonra cadılık. Cadılık çoğunuz kötü biliyorsunuz ama cadılık öyle Filmlerdeki, dizilerdeki gibi kötü rol oynamıyor aslında. Onlar da iyi roller, iyi şeyler yapabiliyorlar. Sadece onlar bizim gözümüzde dizide, filmde kötü gözüken sadece şeyler yani. Ama aslında onlar da iyi. Onlar da iyi. Onlar daha çok büyüye yöneliyorlar. Yani ne tür büyü derseniz aşk büyüsü, para büyüsü, işte öyle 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 şeyler yöneliyor ama herhangi bir yani kötü bir şey yapmıyorlar yani çoğunlukla geleneksel cadılar böyle şeyler yapmıyor. Münzevi cadılar bilmiyorum. Ama geleneksel cadıların yaptığını pek düşünmüyorum. İşte Cadılar Bayramı'nı falan kutlamanız gerekiyor. Geleneksel bayramları, Hıdrellezler işte şeylerini falan kutlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle hani bunu yapacaksanız böyle sorumluluğunu da almanız gerekiyor bence yani. Ondan sonra ya cadılıkla periliğin arasında sadece yüz, rol, beden farklılığı var. Sadece bir fark var, o da büyü. Ondan sonra kitapla başlamanızı tabii ki de çok öneririm. Kendi başınıza iş açarsanız mesela ben atıyorum ya, şu kişiyi öldüreyim. Mesela benim tartıştığım çok cringe bir insan var. Efsa diye. Efsa'ya büyü yapayım diyorum. Ama işte kendime zarar veriyorum. O şey onu korkutuyor ama tek beni korkutmuyor. Hani tek onu korkutmuyor. O şey bana da tekrar geliyor maalesef ki. Yani bu böyle ibaret yani. Arasında fark varsa yorumları tekrar yazabilirsiniz. Şimdi kendinize bir alan ayırmanız gerekiyor. Mesela bugün olmazsa yarın kendime bir alan ayıracağım. Yani alanım var aslında. Böyle puşlardan oluşan bir alanım var. Güzel de buluyorum. Ama tekrar hani bir mesela şöyle dur size göstereyim. Şöyle bir ledim var. Shop'tan almış annem bana. Mesela onu oraya asabilirim. Mesela süsleyebilirim. Ama sizden de bir ricam olacak tekrardan. Süs yazın. Yani süs yazın. Mesela bir çember, bir kare falan öyle şeyler yapmanız gerekiyor. Korunma amaçlı. Daire asın mutlaka bir odanıza, evinizde. Kötülükler onun içerisinden geçiyor çünkü her evde bir daire var. Bunu da bildireyim şöyle. Ondan sonra ne diyecektim? Mum yakın, tütsü yakın sürekli böyle. Kendi başınıza iş açmayın kesinlikle. Kendinize bir alan ayırın. Ondan sonra kendinizi bilin, öğrenin. O şekilde yapın. Kimsenin size karışması asla izin vermeyin. Başkasının sözüne inanıp da böyle uygulamalara, sözlere, yönlere gelmeyin. Ondan sonra Nasıl desem, bir bölge ayırın. Mesela mumlarının, kaplarının, çakmağının, kaya tuzunun, zencefilin, işte kabuk tarçın, nanenin, kekiğinin, mumun, kokulu mumlarının olduğu bir yer yap kendine. Mesela burada benim bir sürü eşyam var. Bir melek koy mesela. Ya o yerleri yap. O sana kalmış artık. Yani sen nasıl yaparsın onu bilemez ama bir yön ayırma, böyle sokayım diyorum. Böyle bir yön ayırmam gerekiyor mu? Maalesef ki gerekiyor. Gece vakti mesela ay su yapın. Mesela ben bugün ay suyunu yapmayı planlıyorum. Ama kaplarıma kıyamadığım için <laughs> yapamıyorum. Yemeklerinize katın ay suyunu. Suyunuza katın. Katın da katın yani. Mesela kap nasıl diyeyim? İşte şöyle bir tatlı bir kabım var ama bunu harcayamam. Şöyle bir kabım var ama bunu da harcayamam. Mesela şöyle Hero Baby mama kapları var. Bunu azıcık harcayabilirim. Mesela kap alın kendine. Mutlaka böyle desens kaplar alın böyle. Ne bileyim mesela şöyle şöyle şeyler mutlaka vardır. Böyle şeyler alın. Bir şeyler yapın yani. Kendinize kaya tuzu alın. Defne yaprağı, papatya, işte çam ağacı. Bir de bunların şeyi var. Şöyle sulu olan var. Onları da almanız gerekecek. Doğal taş. Nasıl, ben bunu nereye koyayım şimdi? 2 dakikalık. Mesela şöyle. Şöyle mesela ufak ufak böyle el işleri becersiniz aslında. Mesela bak ben kilden böyle bir şey yapmıştım. Böyle şeyler yapın. Sonra doğal taş yapın yani şöyle doğal taş alın yapın. Bir dakika. Kendinize bir şeyler düzenlemeye çalışın. Ben kendime inanıyorum. Bugün de hatta ya sizi kapattıktan sonra yere yapacağım. Ha, şunu unutacaktım. Mutlaka bitki dikin evinize. Mesela benim şurada bitkilerim var. Kendim yaptım, diktim. Mutlaka dikin. Mesela şimdi sulayacağım. Ama bak mutlaka dikmeniz gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eksik bir şey veya yanlış bir şey yaptıysam lütfen ama lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bu kadar. Görüşmek üzere.